Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle güzel bir e, modelle sizlerle birlikteyim. Şöyle sarı ip aldım. E, şöyle ören bayan, ören bayanın. Şöyle çok güzel, rengi hoşuma gitti dedim. Farklı renkler olsun. Ee, hep birlikte sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle ipimizin ucunu bulalım ve örmeye başlayacağız inşallah hep birlikte. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim dedim ve zincirimi çekmeye başlıyorum. Her zamanki gibi model e, zinciri olacak arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle zincirimizi çekiyoruz. Şöyle şu kadar bir zincir çektik. Şimdi kenara üç tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Şöyle batıyoruz. üç iki zincir çekiyoruz. üç çekiyoruz. Şöyle batıyoruz. bir iki üç zincir daha çekiyoruz. Tekrar batıyoruz. Şöyle bir iki zincir çekiyoruz ve buraya üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. bir iki üç. Bu sırayı başa kadar böyle gidiyoruz arkadaşlar. bir iki zincir batıyoruz. üç zincir, bir, iki zincir, üç tane trabzan yapıyoruz. iki, üç. Şimdi bu kadarlık yeterli bence. Şimdi geri dönüyoruz. Üstüne alıyoruz. Olduğu yere trabzanın üstüne batıyoruz arkadaşlar. iki, üç, bir, iki zincir çekiyoruz. Geliyoruz burayı, şu yuvaya yedi tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. <clears throat> Çok pardon. iki zincir geliyoruz. Üçlü trabzanımıza burada batıyoruz şöyle. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar iki zincir, yedi tane trabzan yapıyoruz burayı. Burayı beşli de yapabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Ama yedili olunca daha güzel oluyor bence. üç, dört, beş, altı, yedi. iki zincir, kıyı trabzanını yapıyoruz. Üçlü, üç tane. bir, iki, üç. Geri dönüyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç.
bir, iki, üç zincir, yedinin iki taraftan üçlü üçlü dört olana batıyoruz. üç zincir geliyoruz, trabzana batıyoruz arkadaşlar. iki, üç, bir, iki, üç. üç tane trabzan, dördüncüye batıyoruz. bir, iki, üç. Kıyı trabzanımızı yapıyoruz. iki, üç. Dönüyoruz. Kenar yapılıyor. iki, üç. bir, iki. iki zincir çekiyoruz. Şöyle şu üstüne almadan battığımızın şu yan kısmına batıyoruz. üç trab-, e, zincir çekiyoruz. Şöyle şurayı battık. Trabzana atladık. Yanına battık. Şimdi üçlü trabzanın yanına geldik. bir, iki, üç. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar örmeye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geri dönüyoruz. Şöyle. Şimdi şu sırayı yapıyoruz arkadaşlar. Üstüne alıyoruz. Kıyı trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki zincir batıyoruz. iki, üç zincir şuraya batıyoruz. Gördüğünüz gibi. iki orta trabzanımızı örüyoruz. Şu sırayı da çıkalım. bir, iki, üç, bir, iki, kenar, kenarı, çok pardon, Başa geldik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şirin bir model çıktı ortaya. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Rengi de çok beğendim. Modeli de zaten beğenerek yaptım. Evet arkadaşlar. Şöyle bu model içi biliyorsunuz. Size anlat, anlatım içi. Ee, ben sizin içi şöyle büyük bir model çıkardım. Şöyle sarıyla birlikte. Sarı da güzel oldu, yeşil de güzel oldu. Yeşil e, malum ikisi de aynı e, yani ip olmasına rağmen yeşil e, kalın oldu arkadaşlar. Tabii boya farkı deniliyor. Boyadan dolayı herhalde. İkisi de aynı markanın ipi, aynı ip. Ama ikisi de gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim modellerim böyle oldu. Şöyle sarıyı da alalım. Evet arkadaşlar. Modelim çok güzel. Beğenerek, severek ördüm. Yani bu modelden her şey olur arkadaşlar. Yelek olur, hırka olur, bebek battaniyesi olur, bebek yeleği olur. Çok güzel bir model. Yani severek ördüm. Umarım size de anlatabilmişimdir. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.